Şimdi minik bir O B D cihazım var benim. Onu bağladım. Bakalım neler var. Bir tane tuşa bas diyor. Basalım. Şu an arıyor. Çeşitli protokoller var. Onları sıradan geçiyor. O B D ikiyi buldu. Şu an hmm, şanzımanla motor var. Onları görüyor. Otomatik olduğu için otomatiklerde bu listede çıkıyor. Böyle kodları oku diyorsun. Hiçbir şey yok diyor. Burada canlı veriler var. Onları getiriyor şimdi. Burada şanzımanın içi derece vermiş. Muhtemelen şanzıman yağı olabilir. Motor devri var. Hız şu an hareket etmediğim için sıfır. İşte kaç saniyedir çalışıyor gibi. Doğrudan bazı şeyleri e, araç imalatçısının söylemesi lazım. Tabii ben bu A P P D vesaire nedir bilemem. Mesela kilometremi bile buradan görüyor. Motorun ürettiği güç var burada tahminimce. Sonra başka bir derece daha var. Bu neyin sıcaklığıdır bilemiyorum. Yine motor devri. Başa döndük sanırım. Yok, başa dönmedik. Yok, başa dönmüşüz. Geri çıkalım. Motora girelim. Motorda ne var? Canlı datalara bakalım. E, daha çok veri var burada. Yük değeri var. Bu muhtemelen su sıcaklığı. Az önce de vardı da ben yağ sıcaklığı olabilir mi dedim. Muhtemelen su sıcaklığı o. Bu long ve şurada short var. Bunlar ateşleme ile alakalı. Beynin oluşturduğu haritalama ile ilgili. Burada map değeri var. Bunlar hava ile alakalı sensörler. Gaza basınca değişir bunlar. Okuduğu değeri yansıtıyor. Motor devri yine burada. Araç hızı. E, bu Spark Advance değeri de e, bujileri erken ateşliyor veya geç ateşliyor. O şekilde motorun sarsıntısız çalışmasını sağlayan bir değer. E, yine burada gram saniye koymuşlar. Muhtemelen kaç gram hava geçtiğini ölçüyor. E, bu, bu yanlış hatırlamıyorsam egzoz sıcaklığı olabilir. Burada çeşitli basınç değeri var. Yine ne olduğunu bilemiyorum ama bilgisi olanlar yorumlara yazabilir.
Burada katalizör sıcaklığı var. Egzoz dört yüz yirmi bir derece şu an. Aracı daha çalıştıralı bir dakika falan oldu. Çalıştırdığım gibi bunu taktım. Katalizör demek ki çok hızlı ısınıyor. Herhalde yol boyunca altı yüzleri görecek. Bu da listenin sonu. Bu şekilde çoğunu yorumlayamadığım satırlardan oluşan veriler geliyor.